Peki efendim, şimdi ise ayakkabı sektörünü konuşacağız. Çalışmalar, ihracat noktası ne yönde ilerliyor? Değerlendirme alacağız. Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği Başkanı Berke İÇTEN bizlerle birlikte. Berke Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk Hande Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Sektörü konuşacağız, değerlendireceğiz. Ne gibi çalışmalar var? İç pazarı konuşuruz ama ihracat noktasında sektörde dikkat çekici bir artış takip ediyoruz. Ne dersiniz, bu yöndeki çalışmalar ve ihracata etkisi nasıl ilerliyor? Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şu anda 65. AYMOD Ayakkabı Moda Fuarı'nın açılış gününden sizlere sesleniyoruz. Yaklaşık 30 senedir aralıksız olarak sektörümüz tarafından düzenlenen Ayakkabı Moda Fuarımız, ayakkabı sektörünün uluslararası anlamdaki en önemli etkinliği, ihracatımızın da en önemli buluşma noktalarından bir tanesi. Sizin de belirttiğiniz gibi ayakkabı sektörü son yıllarda ciddi bir ihracat artışıyla şu anda gündemde. Geçtiğimiz dönemlerde sıkıntılı süreçlerden geçen, konkordatolarla anılan ayakkabı sektörü o psikolojiden diyelim çıktı, kurtuldu çok şükür. İhracat da dolu dizgin bir şekilde gidiyor. Aslında bizler için tabii sürpriz bir sonuç değil bu. 2014 yılında o zamanki adıyla Ekonomi Bakanlığımızla, şimdiki adıyla Ticaret Bakanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da direktifleri doğrultusunda ayakkabı sektörü ithal ayakkabıya karşı özellikle Uzak Doğu menşeli Çin, Vietnam, Endonezya'dan gelen ucuz ayakkabılara karşı bir rekabet sorunu yaşıyordu. Ayakkabı sektörü devletimizin de öngörüleriyle bir koruma kalkanı altına alındı. Ciddi anlamda da ayakkabı sektörü desteklendi ve 4-5 yıllık bir projenin sonucunda bugün bizler için sürpriz olmayan bir ihracat rekorlarıyla gündemdeyiz. Bundan yaklaşık 7-8 sene kadar önce 400-500 milyon dolar civarında cari açık veren, dış ticaret açığı veren ayakkabı sektörümüz bu tablosunu tam terse çevirmiş, cari fazla veren ender sektörlerden birisi haline de gelmiştir. Bu da bizim için çok büyük bir mutluluk kaynağıdır. 2019 yılı verilerini de şu anda pandemi öncesi verilerini de aşan, geçen bir ihracat rakamlarıyla karşı karşıyayız. Ağustos ayında 90 milyon dolarlık bir ihracat rekoruyla tüm zamanların en yüksek Ağustos ayı rekorunu kırdık. Ocak-Ağustos döneminde de yine 700 milyon dolara yakın bir ihracat gerçekleştirerek yine pandemi öncesi rakamlarını da geçtik. Bu senenin sonunda beklentimiz 1,5 milyar dolarlık ayakkabı ihracatına ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Peki efendim, şimdi ihracatı sordum. Şimdi de şu anda fuardan sesleniyoruz bize dediniz. İhracattan devam edeceğiz. Orayı detaylandıracağız elbette ama fuarın etkisi nasıl değerlendirilmeli? Ne dersiniz bu noktada? Şimdi orada birçok işbirliği ön plana çıkacak. Ülke yetkilileri de sektörden yetkililer de orada bulunuyorlar. Uzun zamandır da gerçekleştirilemeyen bir fuar gerçekleştiriliyor. Ne dersiniz? Ne gibi sonuçlar çıkar?
Aslında şöyle söylemekte fayda var. Ayakkabı sektörü pandeminin en yoğun olduğu dönemlerde bile aralıksız fuar gerçekleştiren ender sektörlerden de birisi olmuştur. Geçtiğimiz Nisan ayında biliyorsunuz sokağa çıkma yasağının hafta sonu olduğu dönemde bile özel izin alınarak cumartesi günü de fuar açabilen ender sektörlerden birisi olduk. Şu anda 400'ün üzerinde katılımcımızla, 1000'in üzerinde markamızla ve 35 ülkeden derneğimizin ve Ticaret Bakanlığımızın, İhracatçılar Birliği'mizin ortaklaşa, İstanbul Ticaret Odası'nın ortaklaşa yapmış olduğumuz organizasyonlarımızla beraber 1000'in üzerinde alım heyetini getirdiğimiz, davet ettiğimiz bir fuar gerçekleştiriyoruz. Fuarın ilk günü olmasına rağmen son derece yoğun ve hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Sabahın ilk saatlerinden itibaren pek çok özellikle Avrupa ülkesinden ve Batı Avrupa ülkesinden alıcının fuarımızda olduğunu görmek bizim için mutluluk kaynağı. Ayakkabı sektörü genel olarak Orta Doğu, Rusya, Balkanlar ağırlıklı, yakın coğrafya ağırlıklı gelişen bir pazar olmakla birlikte son 4-5 yıllık süreç içerisinde özellikle Avrupa pazarında ve Batı Avrupa pazarında da ciddi bir pazar çeşitliliği elde etmeye başladı. Uzak Doğu menşeli hepimizin malum olduğu üzere pandemi sebebiyle Uzak Doğu menşeli uzak noktalardan yapılan tedarik zincirinin kırıldığını görüyoruz ve bu da Türk ayakkabı sektörü için son derece olumlu bir gelişme olmuştur. Yakın coğrafyamızdan son derece yüksek bir talep vardır. Türk ayakkabısı dünyada kalitesiyle ve moda algısıyla da önemli bir noktadadır. Bugün baktığımızda AYMOD Fuarı dünyanın ikinci büyük ayakkabı moda fuarıdır. İtalya'dan sonra gerçekleştirilen ikinci büyük fuardır. Dolayısıyla bu yönüyle de moda anlamında da bu bölgede söz sahibi olan bir fuardır. Yakın coğrafyadaki tüm ülkeler tarafından takip edilen bir fuardır. Bu da bizim için ayrı bir mutluluk kaynağı. Fuarımız şu anda son derece olumlu bir şekilde başladı ve gelişiyor.
Berke Bey, şimdi ülkelerden bahsederken Avrupa öne çıkıyor diyorsunuz ya da uzak yakın ülkeler dikkat çekiyor. Bu noktadaki talebi değerlendiriyorsunuz. Ancak birçok sektörde şu anda uzak ülkelere yapılan çalışmalar var. Yani ihracatta uzak ülkelerde yer alacak ülkelerin rotasında. Ayakkabı tarafında yine aynı şeyi konuşabilir miyiz? Var mıdır buna yönelik yeni çalışmalar? Olacak mı uzak ülke ihracatı?
Tabii şu anda dünyada en büyük alıcı Amerika Birleşik Devletleri, ayakkabı sektörü adına konuşacak olursak. Bu anlamda tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik de bizim gerek B2B anlamında gerek alım heyetleri anlamında da çalışmalarımız var. Ancak bizim uçakla 4 saatlik uçuş mesafemiz içerisinde Hande'nin yaklaşık olarak 65 milyar dolarlık bir ayakkabı ticareti söz konusu. Yani sadece İngiltere, Fransa ve Almanya'yı düşünecek olursak 25 milyar dolarlık ayakkabı ithalatı yapıyor bu üç ülke sadece. Dolayısıyla Türkiye'nin bu sene rekor kırdığı ayakkabı ihracat rakamının 1 milyar dolarla 1,5 milyar dolar arasında bir rakamda olacağını düşünecek olursak daha ayakkabı sektörünün bu coğrafyada alması gereken çok ciddi bir yol olduğunu düşünüyoruz. Ancak uzak pazarlarda tabii ki ihmal etmiyoruz. Dediğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Güney Kore gibi ülkelerle de yakın temasımız var. Ancak öncelikli olarak bizim bütün hem sektör olarak hem dernek olarak ağırlığımız bu yakın coğrafyada kolay ve hızlı bir şekilde ulaşabileceğimiz pazarlara da odaklanmış durumdayız.
Peki Berke Bey, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler ve değerlendirmeler için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet, ayakkabı sektöründe konuştuk efendim. Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği Başkanı Berke İçten'le birlikte şimdi bir haberle devam.